Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Başak Burcu Aralık ayı kahve falı videosu çekiyoruz. Bakalım Başaklar için ne gibi yorumlarda bulunacağız Aralık ayına ait, Aralık ayına dair arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa Telveden Fısıltılar Instagram hesabım var. Bu videonun alt kısmına Telveden Fısıltılar Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Oraya tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan beni takip ederseniz de çok mutlu olurum. Yurt dışından da linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir Aralık ayı geçirip aynı şekilde çok rahat ve huzurlu yaşayacağımız bir kışı atlatıp çok çok güzel bir bahara merhaba deriz hep beraber arkadaşlar. Yine güneşli günlere, yine o sıcak ve güzel baharın kokusunu duyacağımız günleri hep beraber görürüz dileğiyle diyelim. Her şey gönlünüzce olsun diyerek falımıza başlayalım. Şimdi fincanımızın etrafına bakıyorum. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Yani yorum yapabileceğim bir şekil yok. Temiz kapatmışım. Açalım. O başaklar biraz kafa karışıklığı yaşayacaksınız gibi bir şeyleri yetiştirmek telaşı da olabilir mi? Evet, iç sıkıntınız, böyle sıkıntınız var ama çok hafif çıkmış, böyle yoğun bir sıkıntı olarak görmedim. Aralık başında bir böyle ilk haftasında rahat geçireceksiniz diyebilirim. Bir temiz, çok temiz çıkmış. Rahat, yani sorunsuz bir hafta diyeyim geçireceksiniz. Sonrasında hareketli bir döneme girişiniz var. Böyle bir çalışma, iş yeri gibi gözüküyor burada. İşe mi giriyorsunuz? İş yerinizde bir yoğun çalışma ortamı mı var? Ama sanki yeni bir ortama giriyorsunuz gibi. İşe de girecek olabilirsiniz arkadaşlar. İşsiz başaklar için söyleyeyim. Ya da işle alakalı yeni başlangıçlar, yani işe girip bir yerde çalışmak değil de kendi işinizi kurmak ya da kendi işinizle alakalı adımlar atmak, altyapı oluşturmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir hareketli dönem var ama hani sıkıcı ve sizi zorlayıcı bir durum değil, hareketli.
Bir kalp görüyorum. Ters dönmüş bir kalp. Yani ayrıldığınız biri olabilir ya da başlamadan biten bir şey olabilir bu. Bununla alakalı hatta kişi arkasını dönmüş. Bir beklenti içerisindeyseniz bu kişi arkasını dönmüş, artık silebilirsiniz arkadaşlar. Yeni limanlara yelken açabilirsiniz tavsiyesinde bulunayım. Dönmüş gitmiş. Haber de alabilirsiniz bununla alakalı. Bitmiş diyeyim. Yani kızmayın sakın ama umudunuzu kesip dediğim gibi yeni limanlara yelken açma vakti gelmiştir diyelim bu şekle bakarak. Giden gitmiştir. Gelenler bizimdir diyelim arkadaşlar. Gitmiş. Bir kelebek var. O bayağı da güzel, kocaman çıkmış. Yalnız birkaç kişiyi sevindirecek bir olay yaşayacak. Yani burada birkaç kişi çıktığı için aile içinde sevinecek bir durum olabilir. Anne, baba, siz gibi, kardeş gibi ya da eşinizle çocuklarınız gibi. Aile içini sevindirecek çok güzel bir gelişme yaşanacak arkadaşlar burada. Yavru bir köpek görüyorum. Şimdi bir dostluk köpek. Şöyle yorum yapabilirim. İlk başta onu söyleyeyim. Yani bir hayvan, köpek, kedi gördüğüm zaman bir konuda sınanacağınız diye yorum yapabiliyorum. Yorum yapılabiliyor yani. Bir sınav karşınıza çıkabilir ve bu sınavın sonrasında da eğer arkanızı dönüp gitmeyip yardım ederseniz bir lütufla karşılaşabilirsiniz. Onu söyleyeyim ilk başta. Bir hayvan karşınıza çıkarsa muhtaç, kafanızı dönüp gitmeyin arkadaşlar. Ya da böyle sizin yanınıza gelip bağıran bir hayvan varsa muhakkak ki bilin o hayvan açtır. Hemen bir yerden ona yemek almadan arkanızı dönüp gitmeyin arkadaşlar. Bu bir sınav olabilir ve bu hareketi yaptığınızda da bir lütufla karşılaşabilirsiniz. Bu olur aynı zamanda. Köpek dosttur da, çok samimi arkadaştır. Gerçekten bir dostluktur köpeğin dostluğu. Bu da insanın dostluğuna yorulur fallarda. Ama yavru köpek olduğu için yeni başlayan bir arkadaşlığınız dostluğa doğru evrilecek diyebilirim ve bu dostluk bir ömür boyu sürebilir. Hatta bu kişiyle görüşmeler de yapabilirsiniz ve bunun samimiyetini de göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten samimi ve sözünün eri bir insan diyebilirim karşılaşacağınız arkadaşa. Kalp şekli görmediğim için hani bir karşılaşma, bir aşk başlangıcı, çok düzgün, sağlam karakterli, sözünün eri bir insan diye yorum yapabilirdim kalp şekli görseydim ama kalp şekli yok. Eğer hani böyle bir durum da varsa gerçekten sözüne güvenilir bir insan diyebilirim. Şimdi ikili oynayan biri çıkmış ama hani daha ikili oynamıyor gibi, böyle birinin başının etini yiyor gibi, sanki birini etkilemeye çalışıyor gibi yalan söyleyip birini etkileyebilir. Dikkat edin, bu sizi de etkilemeye çalışan biri olabilir. Size karşı birini etkiliyor olabilir. Sizi de başkasına karşı etkilemeye çalışan biri olabilir. İkili oynayan biri, dikkat edin.
Şimdi birkaç mevzu Aralık sonuna doğru üst üste gelecek. Öyle söyleyeyim. Birkaç tane olay bir arada, birkaç iş bir arada, birkaç problem bir arada çözmek zorunda kalabilirsiniz. Aralık ayı sonunda birkaç böyle üst üste bazı durumlar aynı gün olur ya, aynı onun gibi olabilir arkadaşlar. Kuşlar var çok fazla ve V harfi var. İsmin içinde V olan birinden haber geliyor size. Haber gelecek, telefonla gelecek. Hatta bir yol açılıyor bu. Bir fırsat haberi, size açılan bir yol haberi. Yalnız burada pes ederseniz yolun sonuna geldiğinizde yol biraz tıkalı gibi olmuyor, bitti deyip pes ederseniz o son duvarı yıkamayacaksınız. Ama pes etmez ve sebat ederseniz o son duvarı da son basamağı da aşacaksınız diyebilirim. Çünkü size açılan bir yol var. Bu yola girip ilerlemek, sonunu getirmek sizin elinizde. Hani girmeyip bana ne demek de yine sizin elinizde diyeyim. Aralık sonunda geçecek bu fırsat size, hatta biri ismin içinde V harfi olan biri olabilir. V harfi çok çıkmış çünkü. Şimdi tabağımıza bakalım. Dedikodu var. Ha burada bir de unutmadan şunu söyleyeyim, tabakta görünce. Dedikodu yapılıyor arkadaşlar. Bir dedikodu yapılacak. Bu dedikodu yalnız sizin istediğiniz bir mevzu, bir muradınız, bir isteğiniz. Evlilik mi var? Gelin gibi çıkmış. Evlilik isteğiniz mi var arkadaşlar? Böyle bir durum olabilir. Bir düğün meselesi, bir isteme meselesi olabilir ama bu konuyla alakalı çok dedikodu yapılmış, yapılıyor. Yani konuşulmalara kulak asmayın. Söylenen sözleri dinlemeyin arkadaşlar. Çünkü ağaç çok sağlam ve güzel çıkmış. Siz de ağacın dibinde duruyorsunuz. Bir gelin meselesi, bir düğün, evlilik durumu olabilir diyorum ben burada. Ortalığı karıştırabilirler her zaman. Yani olmazsa olmaz düğünlerde. Şimdi dedikodu bakın burada da çıktı. Çok fazla bir dedikodu var. Şöyle biraz öteye götüreyim de net gözüksün. Heh. Aa, at kafası. Çok güzel bir, çok net bir at kafası var arkadaşlar. Bu da bir muradınız var. O muradınız gerçek olacak demek. Hane içinde çıktığı için de çok yakın zamanda gerçek olacak diyebilirim. Hane içinde çıkması hem kesin olacak demek, hem aile ilgilendiren bir mesele, hem de çabuk olacak demek arkadaşlar. Bir muradınız gerçek oluyor. İstediğiniz bir şey. Dedikodu var burada. Resmen atom bombası gibi patlıyor ve çok sert konuşmalar gibi, böyle kötü konuşmalar gibi. Dikkatli olun, uzakta, hane dışında bayağı dedikodunuz yapılıyor.
Duyarsanız da kulak asmayın. Can sıkıcı sözler tabii ki. Ama dedikodu olmazsa olmaz. Herkes ağzı olan konuşuyor denir ya, aynı o şekilde ağzı olan konuşuyor. Aralık ayının başında ayağınıza bir balık geliyor. Bir şey, bir para var size gelen. Para geliyor size. Böyle oturuyorsunuz hani kara kara düşünürsünüz ya, şu para gelmezse ne yapacağım ya da para gelmezse nasıl halledeceğim gibi düşünürsünüz. O para geliyor diyeyim. Ayağınızın dibinde geliyor. Burada biri var. Bu Aralık sonu itibariyle olabilir. Çünkü uzun vadede çıkmış. Gelmek isteyen biri var ama önünde engeli var. Gelemiyor. Bir bayan olarak gördüm ben bunu. Sanki bayanı andırıyor gibi. Önü kapalı, gelemiyor arkadaşlar. Uzakta gelmek isteyen bir tanıdığınız varsa önünde bir engeli var. Bir problem çıkabilir gelmesi için ya da bir şey halletmesi gerekebilir. Hani gelmeyi erteleyebilir, öyle söyleyeyim. Burada bir kalp gördüm. Kalbin üstünde de biri oturuyor ve haneye dönük. Yani biri gönlünüze biri girebilir arkadaşlar. Biri hayatınıza adım atabilir. Biriyle tanışabilirsiniz. Güzel bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Bekarsanız diyeyim. Bir de burada bayrak görüyorum. Türk bayrağı var. Direğiyle, her şeyle bayrak çok belli. Bayrak devlet kapısında bir iştir. Ve devlet kapısında bir işiniz varsa bu hallolacak demektir. Mesela mahkemelik işiniz vardır, hallolur. Sizin lehinize karar çıkar. Devlet kapısında bir işe girmek istersiniz. Bunun için bayağı mücadele vermişsinizdir. O işe girersiniz. Da herhangi bir meseledir devlet kapısı ya da büyük bir iştir, girmek istersiniz. Hani çok güçlü bir iştir devlet kadar. O işe girersiniz. Yani bir şeyde başarı sahibi olacaksınız. Zafer kazanacaksınız diyeyim. Bayrak budur. Küçük küçük haberler var. Arka arkaya Aralık ayı başında geliyor size. Ufak ufak böyle peş peşe gelecek ama. Bu konuşulan dedikoduları duyar mısınız bilmiyorum ama böyle kulağınıza gelmeyecekmiş gibi geldi. Uzakta çünkü. Uzakta bir yerlerde bayağı dedikodunuz yapılıyor. Onu söyleyeyim. Bir S harfi çıkmış. Çok temiz çıkmış S harfi. İsmin içinde S olan biriyle bir görüşme yapabilirsiniz. Haber de alabilirsiniz. Şimdi bir çeşme gördüm. Şu anda gördüm. Bir çeşme var. Bir iş fırsatı olabilir ya da işte yükselme olabilir. Çeşme düzenli gelirdir. Gelir artışıdır. İşsizseniz işe giriyorsunuz. Çalışıyorsanız da geliriniz artıyor diyebilirim. Her halükarda bir gelir sahibi olacaksınız demek bu arkadaşlar. İkinci bir iş de olabilir. Yeni bir iş de olabilir. Hanenin içine gelen misafirler görüyorum. Hane içinde böyle çoluklu çocuklu gibi.
Oturuyorsunuz. Bayrağın yanında oturuyorsunuz. Bunu şimdi yeni gördüm. Bir mevki sahibi olacaksınız. Mevkiniz yükselecek arkadaşlar. Buna yorabilirim bayrağı. Mevkiniz yükseliyor ya da çok iyi bir işe gireceksiniz diyebilirim. Çok güzel iş. İyi bir mevki. Oturuyorsunuz çıkmış çünkü. Hane içine gelenler var. Çocuklu tanıdıklarınız, akrabalar varsa eş, dost, kardeş gibi onlar geliyor. Çocuk var çünkü. Bir de biri var böyle uğraşıyor, hani el becerisi mi yapıyorsunuz? Bu sizsiniz büyük ihtimalle. El hobiniz mi var? Uğraştığınız bir şey elde yapılan hani hobi gibi kucağınıza alıp yaptığınız bazı uğraşlar olur ya. Yani örgü örmek, dantel örmek ya da ona benzer şeyler yapmak. Öyle bir şeyle alakalı bir girişimden bulunacaksınız. Biri size bir şey tavsiye edebilir elinizde yaptığınız bir şeyle alakalı. Biriyle konuşuyorsunuz. Bu konu hani görüyor sizin elinizde yaptığınızı ve onu hani diyor ki şu siteye koy, şuraya koy, satarsın, satabilirsin, satamasan ne olacak? Yani siteye koysan ya da bir hani sosyal mecrada paylaşsan kaybedeceğin hiçbir şey yok. Satarsan para kazanırsın, satamazsan da koyduğunla kalırsın, hiçbir kaybın olmaz gibi yorum yaparlar ya. Öyle bir konuşma gibi size bir tavsiyede bir yol gösterme mevzusunda bir sohbet geçebilir arkadaşlar. Umarım öyle elinizde hoşlanacağınız, sizi iyi yapan uğraşlarınız varsa, mutlu eden uğraşlarınız varsa onları da güzel bir kazanca çevirip maddi anlamda daha rahat bir dönem yaşarsınız arkadaşlar. Falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.